Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomuz burada bana video çekeyim. İlk videomuzda arkadaşlar güzel bir video olsun inşallah. İlk kanalın ikinci videosu diye kanal açayım. Hiçbir kanal yok arkadaşlar. Herkes bu abone olabilir mi? Fufayı nasıl götüreceğim, ne yapacağım? Herkes bu kanala abone olabilir mi? İki kanaldan devam edeceğiz. İnşallah güzel kanal olur. Herkes bu abone olabilir misin? İlk olabilirsin. Aşağıda değilse çok güzel. Bu ilk videonun şeyi abone olun yeter. Şimdi görüşürüz. Bana çok güzel şey olacak. Meme abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.